Baba, baba bak. O görünen annemin eli. Senin aldığın yüzükten belli. Kardeşlerimi düşünme. Onlar şu anda parktadır belki. Oyuncak helikopter almıştın ya hani. Almak artık istemem. Bak, bak onlarca helikopter, hem hepsi de sahici. Kıpırdat gözlerini, konuş benimle baba. Elle gelen düğün bayram derdin ya hani. Bu nasıl düğün, bu nasıl bayram? Neden yerde yatıyor teyzem, halam, dayım, amcam? Ne olur bir şeyler söyle, konuş benimle. Hadi benim aslan babam. İstemezsen bu sene okula da gitmem. Eğer gidersem geçen seneki idare eder. Yeni önlükler istemem, bir kerecik oğlum de yeter. Bacaklarında kan var, kırıldı mı yoksa alçıya alsınlar. Duyuyor musun? Geliyor ambulanslar. Sen iyileşinceye kadar ben su satar, simit satar size bakarım. Annemin çamaşır ipleri yine kopmuş. Sen üzülme, ben bakarım. Daha dün senin kocaman adamındım. Berbere götürecektin hani. Uzadığı için saçlarım, yavrum de okşa saçlarımı, öp yanaklarımı. Babacığım ne olur, hadi kalk sen de, bağır sen de çağır, her taraf yanıyor cayır cayır. Erkekler ağlamaz dersin ama ağlamak istiyorsun, ağla. Vallahi kimseye söylemem baba, gözlerine toz dolmuş, silsene baba, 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 yoksa baba, baba. Babam, babam, babam.